Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanatlı Dünyam Fuat kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ne arkadaşlar? Posta, posta, posta. Postalarda, martılarla vak vak baktı. Postalarda hangi konumdayız? Neler yaptık? Bir bakın istedim. Arkadaşlar bir sürü postamız oldu. Yavrusu, cücüğü, bir sürü yavru aldık. Hamdolsun. Bunlar büyüdü çoğu. Yavaş yavaş da alışıyorlar. Gördüğünüz hepsi posta. Bir, iki tane baska var içinde. Gerisi hepsi posta arkadaşlar. Gel gel gel. Bunlar yavaş yavaş da uçuyor, alışıyor. Bunlar Allah nasip ederse bir de alıştırdım mı güzel bir küme yapacağız. Posta uçum videosu da gelecek. Salımlar gelecek zaman zaman. Yani her türlü bir posta ile ilgili operasyonlar <laughs> olacak yani. Gel gel gel. Arkadaşlar posta kuşu sadık bir kuştur. Bir eve olur. İkinci evi hayatta olmaz. Ya bazıları kırmalar var. Onlar için demiyorum. Bunların da çoğu yarışmış posta. Aldıklarım. Kendi kuşlarım da sağlam zaten. Benimkiler renkli zaten. Bak mesela şu yavrum yeni. Şu kapı ağzındaki yavru yeni. Renkliler benim kendi yavrularım. Bunları da Bursa'dan geldi arkadaşlar. Sağlam bir kan. Bir kardeşimiz kuşçuluğu bırakmış. Gel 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 gel. Ben de dedim tam benlik, kaçırmayalım. Onlara işte bir bıldırcın verdik. Biraz üç beş de para verdik. Sağ olsun bize çok güzellik yaptı. Biz de bakalım ufak ufak uçuracağız inşallah. İyi dedikleri kadar var mı? Yani bazı bunların anne babası ve abileri, ablaları derece yapmış kuşlar. Şöyle baktığınız zaman da fizikleri iyi yani kuşların. Sadece yavrular yeni geldiler. Onun bir şeyi var. O da zamanla o sistem oturacak inşallah.
Mesela siyah benim kendi yavrum. Beyaz kendi yavrum. Bu zaten uçan kuşumuz. Burada da var. Bunlar haricinde burada da var arkadaşlar. Bunlar da uç. Uçuyor çoğu. Görüyorsunuz ufak ufak yavrularımız fık fık yapıyor. Ufaktan da biz bir kovalayalım bakalım. Pis, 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 pis. Şşş. Şşş. Pis, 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 pis. Görüyorsunuz. Uçuyorlar postalarımız. Hoppala. İnşallah bunlar tam bir oturdu mu kümeyi de yapacak inşallah. Hepsi posta arkadaşlar. Şu an bir yirmi adet var uçan. Hızlı kuşlar abi. Post, baskalarla uçtuğun zaman hafifliyor ama hızlı kuşlar neticede. Ben size öyle diyeyim. Ya posta kuşu bir başka arkadaşlar. Allah özgüven veriyor. Bir de postayı deneyelim be. Her şeyi yaptık. İçimizde kalmış. Bak şu yeni inen. O da yavru postamız siyah. Bakın hop. İniyorlar zaten yavaş yavaş. Bakın. Hop. Ha, bir huyları var. Damı seviyorlar tepeyi. Ben de ona göre sistemle uçuruyorum. Aç uçuruyorum. İnmiyorlar. Mesela şu inen de yeni yavrumuz. Bu yeni yavru dediğim de bir tane daha var çakmaklı. Göstereceğim birazdan. Onunla gezmeye bile gidiyorlar. Yani epey bir açılıyorlar. Öyle diyeyim. Heh. Nerede o kerata? Bu değil. Bu inen değil. Şu inen mi? Bu inen de değil. Bu da yavru. Ağzı açık görüyorsun. Fazla uçamadı. Asıl kerata göstereceğim inşallah. Göremiyorum şu an. Pis, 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 pis. Uçuyordu ama nereye gitti bilmiyorum. Bunları ufak ufak alıştıracağız size. Devamlı videoda bunları ayrı çekeceğim. Baskıdan ayrı çekeceğim inşallah. Bakalım. Ya nasip. Rabbim neyi vesile edecek belki de olmayacak abi. Bir hastalık gelecek. Bunların hiçbiri olmayacak. Bak şu ikisi de yavru. Heh, dediğim yavru buydu. Çakmak. Bu da daha vik vik. Şu an uçan bu kadar.
Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Pis, pis, pis. Pis, pis, pis. Uçmuyor, uçuyor. Pis, pis, pis. Uçmuyor bazı keratalar. Uçsanıza. Uçun. Pis, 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 pis. Uçuyorlar. Her yer posta ama küme yapmadılar daha. İnşallah zamanla o da olacak. Bak şu Nudi de yavru arkadaşlar. Hop indi. Nudi postamız. Bakarsanız yarışa da gireriz. Belki baskaları bitiririz. <laughs> Sadece posta olur. O kadar. Sevdim yani bu işi. Görüyorsunuz ufak ufak kümede oluyorlar. yedi sekiz tanesi uçuyor. Ve aşağıda var yine. Bir yanlış hatırlamıyorsam beş altı tane daha. Bu da yavrumuz arkadaşlar. Gel gel. Anaçlarımız var. Onlar da salarsak. Onları salamıyorum. Yavruları var da. Uçuyorlar. Epey bir kuşumuz olacak arkadaşlar. Hop. Bu dişi anacımız. Bunda iki tane aşağıda yavrusu büyüyor. Çok güzel çıktılar. Bunu da ayrı bir video çekeceğim inşallah. iki, beş. Şu an beş tane havada kalmış ya. Hoppala. Gel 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 gel. Bugün biraz kümesleri temizleyeceğiz inşallah. Vik vik vik. Her gün bir tane açıyoruz kanatlarını. Alışsınlar diye. Hadi gelin siz de. Hadi bu tarafa. Delikanlılar. Ne diyelim arkadaşlar. Hakkımızda hayırlısı olsun. Rabbim bakalım nasip edecek mi? Nasipten ötesi olmuyor biliyorsunuz. Emek ediyoruz. Olmuyor. Onda da vardır bir hayır. Olmuyorsa kendi aleyhimize, kendi adımıza onda da vardır bir hayır. Rabbimden daha iyisini kimse bilemez. Ben de diyorum ki nasibimde varsa bu posta işini yapacağız inşallah. Nasibimde yoksa şu gördüğünüz kuşlar bir ufacık zerre hastalığa gelir veya kaçarlar. Başlarına bir iş gelir. Hiçbiri bizlere nasip olmaz. Hayırlısı Allah'tan. Buradan tüm seven sevmeyen kardeşlerime selam olsun. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla inşallah.